Mustafa Uzan Konya, Kur'an'a tarihselci bakış açısıyla piyasada hükümsüzleştiren hocalar bilerek mi yoksa ayeti ayetle açıklamadıklarından dolayı mı ortaya bilmeden çıkan mana veriyorlar?
Bu soru sana, bana değil.
Bazı hocalar da Kuranın Kur'an'la açıklaması mümkün değildir.
Sen cevabını ver.
Tarihte yapanlar çıkmış, onlar da başarısız olmuşlardır diyorlar. Bu konuda bir şeyler söyler misiniz?
Tamam, birinci kısmını sen söyle, ikinci kısmını ben söyleyeyim.
Hepsini siz söyleyin.
Tarihselci kısmı.
Ya şimdi tarihselci olanların böyle bir derdi yok. İşin aslı bu. Onun için Kur'an'a Kur'an'la mı yaklaşalım? Yaklaşırsak bu mesele çözülür mü? Yaklaşmazsak mesele çözülür mü? Öyle bir dertleri yok. Bir defa Kur'an'a yaklaşma problemi.
Yani bunların problem çözme diye bir derdi var mı tarihselcilerin?
Yani bir mevcut şu andaki bugüne baktığımız zaman bugünkü Müslümanların karşılaşmış oldukları hangi olay olursa olsun bunu bir kendilerinin çözmesi gereken bir problem olarak görmüyorlar. Mesela yani bunlardan bir hoca, çok iyi halen daha da üniversitelerde olan bir hocaya yaklaşık 3 saatlik bir bu tür konularla ilgili açıklamasından sonra bir arkadaşımız şöyle bir soru sordu. Hocam tamam da bugün mesela bir kişi eşini 3 talakla birden boşuyor. Biz şimdi bu adam bize geldiği zaman ne diyeceğiz? Size gelse ne dersiniz bütün bu açıklamalarınızdan sonra? Dedi ki bu beni ilgilendirmez. Gider, derim ki git müftüye sor. İlçenin senin kazanı müftüsü yok mu? Yaklaşım bu. Dolayısıyla bu insanların yaklaşımı bu.
Güzel de o müftü sorsa hocam ne diyeceğim, ona ne diyecek?
Ya o da der git Diyanet İşleri Başkanı'na sor. <laughs>
Yani bunların problem çözmek diye bir dertleri yok. Böyle bir şey yok. Evet, peki ne işiniz var kardeşim? Niye o makamları, mevkileri işgal ediyorsunuz? Ümmeti Muhammed'in çocuklarının zihnini saçma sapan şeylerle niye dolduruyorsunuz ya? Yani ne işiniz var? Madem sizin problem çözme diye bir derdiniz yok, gidin başka bir meslekte çalışın. Hiç olmazsa orada belki bir iş görürsünüz. Eskiler de böyleydi. Mesela efendim içtihat caiz midir değil midir tartışmasının arkasında yatan da aynı şey değil mi?
Evet, aynen.
Aynı. Eski ulema ne demişti? Bunlar eski ulemanın dediğine de bakmıyor zaten. Az önce bir tanımlamam vardı burada, bunu da bir söylesene. Burada ben sana konuştuk ya aramızda.
Yani bu tarihselciler meselesi, yani şu anda dünyadaki bu konularla ilgilenen milletin alim diye, işte hoca diye, ilahiyatçı diye, akademisyen diye bildiği insanlar genelde üçe ayrılıyor. Birincisi, bütün geleneği, bugüne kadar İslami geleneği, fıkıh, tefsir, hadis tümünü Kur'an'dan ve sünnetten üretilmiş bilgiler olduğunu kabul ediyor ve bunların bugün de bütün problemlere deva olacağına inanıyorlar. Dolayısıyla şunu diyorlar, eğer şu iktidar bir elimize geçse, mesela Ebu Hanife'nin, Şafii'nin, Malik'in hangisi ise onun kitabını alıp biz bugün uygularız ve bütün problemleri de çözeriz diyorlar. Bir bu inançta olanlar var. Bir de yine aynı inançta olanlar var. Yine mevcut bütün bilgi birikiminin, kültürün Kur'an, sünnet ve işte tarihteki ulemanın görüşlerinden oluştuğunu, doğru olduğunu, sahih olduğunu, ideal olduğunu ama bugüne uyarlanamayacağını, dolayısıyla tümünün tarihte kalması gerektiğini kabul edenler var. Bunlar toptan redci, diğerleri toptan kabulcü ve bunlar tarihselciler.
İşte onlar tarihselci değil mi?
Bir üçüncüsü de inşallah sizler olursunuz.
<laughs> Tamam. Evet, şimdi Mustafa Uzan'ın sorduğu Kuran'ın Kur'an'la açıklanması olayı, dinle ilgili sorulara cevap verecek olan Allahü Teala'dır, biz değil. Hud suresinde, çünkü eğer biz kendi kafamıza göre cevap verirsek tenkit ettiğimiz kişilerin konumuna gelmiş oluruz. Allah'ın dinidir. Hud suresinde 11. surede ilk ayetler şöyle. Diyor ki Elif, Lam, Ra Kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış. Sonra da hakim ve habir tarafından, yani doğru karar veren ve her şeyin iç yüzünü bilen tarafından açıklanmıştır. Hakim habir kim? Allahü Teala. Demek ki açıklamayı kim yapmış? Allah yapmış. Niye yapmış? Ellâ ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye. Şimdi mesela o dersin birinci bölümünde asabeyle ilgili işte şuna miras düşer, buna düşmez sözü Müslümanlar tarafından Allah'ın hükmü olarak kabul edilmiyor mu? Öyle değil mi? Öyle. Halbuki Allah'ın böyle bir hükmü yok. O zaman o sözü söyleyenleri Allah'ın yerine koymuş olmuyorlar mı? İşte o zaman onların kulu kölesi oluyorlar ve zannediyorlar ki Allah'a kulu köleyiz. Hani onun için ben dersin başında ümmiler, Allah bunları affedebilir dedim, değil mi? Ama esas onları yazanlar affedilmez. Şimdi işte burada böyle yaptım, böyle yani açıklamayı ben yaparım diyor. Ama gelenekte bırakın ayeti, böyle birazcık zihinlerine benzer bir şey buldular mı? Yani illa Kur'an, yani milleti kandırabilmek için işte şu şöyledir falan filan derler. Zaten bu ayete verilen mealleri de bir okusanız içler acısıdır. Ella ta'budu illallah, Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye bu böyledir. İnneni lekum minhu nezirun ve beşir. Ben de sizin için onda olandan, yani ayetlerini ve açıklamalarını alarak sizi uyaran ve size müjde veren bir kişiyim. Yani açıklamayı da Resulullah yapmıyor, Allah yapıyor. Sadece bize onunla tebliğde bulunuyor. Onun için bizim görevimiz de Allah bunun bütün metodolojisini ayrıntı olarak Kur'an-ı Kerim'de açıklamış. Kur'an'ın Kur'an'la açıklamasına göre hareket edip, zaten biz ona göre hareket etmeseydik bu kadar yanlışlar nereden bulacaktık? Bu yanlışları bulmamızın sebebi Allah burada böyle demiş ama acaba nasıl açıklamış diye araştırmamızdan ortaya çıktı. Bunların hepsi öyle. Evet. Dolayısıyla Kur'an'ın Kur'an'ın açıklanması zaten Allah'ın emridir. Allah onun dışındaki bir davranışı kendini Allah'ın yerine koymak olarak değerlendiriliyor. İşte bir dersin birinci bölümünde de onun nelere mal olduğunu aşağı yukarı gördünüz. Evet.